Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan steal a brainrot videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün neden farklı hesaptasınız diye soracak olanlar, çünkü karakterim gördüğünüz gibi Bacon abi. Bugün maalesef ki diğer hesabımda Robux bittiği için ve bu hesabımda da Robux olduğu için bu hesaptan çekeceğim. Yani ben bu hesabı önceden Robux yatırmıştım ve kenarda Robux'um kalmış. Bu yüzden buna harcayacağım. Ve eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucumuzda şu anda 1000 Robux çekilişi var ve kendi La Grande Combination çekilişi var. Yani 40 milyon veriyor saniyede. Şu anda bayağı iyi yani, o yüzden hızlı bir şekilde katılabilirsiniz abi. Şimdi bu videoda yapacağımız şeyler abi, şurada gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde burada troll özellikleri var. Zaten geçen videoda bunları yapmıştık. Hızlı bir şekilde tekrardan bunları yapacağız. Bu sefer bakalım birilerini atmaya falan yine aynı şekilde yaparız. Ve burada geçenki videoda yaptığımız gibi kick özelliği var. Yani 80 Robux'a bu kick özelliğini de bu videoda sizlere tekrardan göstereceğim. 1-2 kişiyi tekrardan oyundan atarız abi. Evet, şimdi ilk başta ben ufaktan bir gelişmek istiyorum. Bu arada oyunda her şey kanka Robux'lu. Yani şöyle göstereyim size. Her şey Robux'lu abi. Ve burada Secret Best Item diyor kanka. Ben bunda 2500 Robux'a oyun yöneticisi oluyor abi. Yok yok. Şimdi ilk başta benim paraya ihtiyacım var ve buradan rebirth vesaire atabiliyoruz abi. O yüzden ilk başta benim bir şeyler almam gerekiyor ve ilk başta para kasmam gerekiyor. Ve oyunda Infinite Cash diye bir şey var. Yani sonsuz para var abi. Aslında bunu alabiliriz açıkçası. Gerçekten sağlam, yani sınırsız paraya ihtiyacımız olabilir. Bu arada burada Ballerina Lolololo geçiyor. Bu zaten geçenki güncelleme gelen karakterlerden biri bildiğiniz üzere. Onu da böyle sizlere göstermiş oldum. Burada Last Tralalitas'ın kendi versiyonu. Aa, çok tatlı lan. Oğlum bu ne? Harbiden çok tatlı bu arada. Onun dışında burada spesiyel ödüller veriliyormuş. Yani her 20 dakikada bir burada sürekli size ekstra böyle bir sürü ödül veriyor. Bilginiz olsun. Aslında bir tane yeniden doğma yerine şu 3 tane yeniden doğma ne kadar Robux? 50 Robux. Aslında bunları direkt Rebirth'ı hızlı bir şekilde fulllemek adına buradan bir tık şey yapabiliriz ama şu anlık gerek yok aslında Rebirth'e ya. Abi bakıyorum her yerde sınırsız sınırsız şeyler var ve üstüne üstlük her şey Robux'lu abi. Şimdi ben ilk başta şey yapmak istiyorum. Güzel bir tane pet bulup buradaki base'i direkt açıp hızlı bir şekilde buradan bir tane pet çalmak istiyorum ve bu arkadaşta garam maram var. Aslında bunu çalabilirdik ama yanındaki base'de değildim, o yüzden sıkıntı. Direkt alıp koştururdum yoksa. Oha, Nükleer Dinozoro diye bir şey var. 55 Robux'a alınıyor. Aa, bunu göstereyim mi sizlere? Abi bu videonun sonuna kadar izleyin çünkü bunu sizlere göstereceğim. Bilginiz olsun, Nükleer Dinozor'a sizlere göstereceğim abi. 55 Robux'a alınıyormuş. Bir tane kalmış. Direkt alırız abi. Bu arada burada göstermediğim bir secret daha geçiyor şu anda. Ve Blood Road versiyonu bayağı iyi. Şöyle göstereyim sizlere de, sağlam petmiş bu arada.
Evet abi, şuradan 1 trilyon para aldım. Şöyle 50 Robux'a göstereyim sizlere. 1 trilyon para aldım. Ve yeni gelen şeyleri açıkçası buradan almak istiyorum. Secret Macret şuradan alayım. Bu arada adamın base'i açıldı. Bir saniye. Abi hayır ya. Tam alıyordum, adam dondurdu beni kanka. Bu olmadı işte ya gerçekten. Ne güzel çalıp götürecektim kanka. Mis gibi olacaktı ama maalesef ki götüremedik şu anda. Beni kovalıyor bak base'de şu anda. Mükemmel mükemmel. Abi modded oyunda bile adamlar base'lerini korumaya falan çalışıyor kanka. Ben anlamıyorum gerçekten. Burada Grandma da varmış. Bir dakika, bir şey anlamadım ben. Buradaki Grandma 65 Robux, şuradaki 55 Robux. Onu, aa, nükleer dinozora geldi. Oha, bunu alalım, bunu alalım, bir saniye bunu alalım. Abi hayır ya, alamadık kanka. Adamlarda Medusa falan olduğu için sürekli şey basıyorlar bana. Medusa basıyorlar abi. O yüzden alamadık maalesef ki. 15 milyar boşa verdik kanka. Ne güzel gösterecektim sizlere ya. Evet abi, şu anda bir tane peti götürüyorum hızlı bir şekilde. Adamdan La Grande Combination çaldım abi. Hızlıca base'i de kapatalım hızlı bir şekilde. Bu arada base nereden kapatılıyor? Yani buradan kapatılıyormuş. Tamam abi, şu anda mükemmel bir şekilde üstüne trace'leri falan. Bu ne kanka? Give all trace. Aa, 15 Robux'ta bütün trade'leri verebiliyormuşuz. Üstüne 9 Robux'ta da Rainbow Wi-Fi falan. Oha, bayağı iyi şeyler var. Kankalar, eğer ki diğer şeyi Secret'ı alırsak, burada güzel bir tane Secret alırsak eğer ki bunların hepsini basarız üstüne, bakarız ne kadar veriyor saniyede. Bayağı iyi olacak bu arada. Şimdi ben buradan Index'e bir bakmak istiyorum. Burada La Grande Combination burada. Abi şu anda en iyisi Grandmaram. Yani bir tane Grandmaram eğer ki tutturabilirsek, bunu fullersek şu anda oyunun en değerli petine sahip olmuş olacağız. Yani bayağı iyi olacak. O yüzden bir tane Grandmaram bulmamız gerekiyor. Grandmaram bulursak üstüne bütün büyüleri basarız ve çok sağlam bir petimiz olur abi. Hatta çok sağlama bırakın, oyundaki en iyi peti yapmaya çalışacağım direkt açıkçası. Ama benim buradan bir tane Grandmaram çalmam gerekiyor derken adam oyundan çıktı abi. Mükemmel. Adamın base'inin önüne geldim, adam oyundan çıktı ama burada bir tane var. Buradan çalabiliriz aslında. Evet abi, şurada kendi Grandmaram var. Hızlı bir şekilde ben bunu çalmak istiyorum açıkçası. Şöyle götüreyim hızlı bir şekilde. Umarım hayır geliyor. Hayır ya abi, bak ikisi geliyor bir de. Biri de değil, iki tane geliyorlar kanka, baksana. Yani arkadaşlar abi, o yüzden maalesef ki çalmak birazcık zorlaşıyor. Şöyle direkt base'imden alayım götüreyim abi. Umarım yakalayamaz kankam. Götürmek istiyorum şöyle. Götür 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 götür. Evet abi, şu anda base'e Grandmaram getirdim ve hızlı bir şekilde adam benim petimi çalıyor bu arada. Neyse abi, onu götürebilir. Aa, helal lan sana aslanım benim, adamsın lan sen. Abi şu anda 200 milyon veren saniyede 10 milyara alınan kendi Grandmaramımız var ve ben bunu fulllemek istiyorum açıkçası buradan. Fakat önce şuradan yukarıdan bir tane rebirth almak istiyorum ya da sınırsız kapatma falan var mı? Ben bunu bir <laughs> sınırsız kapatmak istiyorum çünkü. Abi sürekli kilitleme 90 Robux'muş. Neyse gerek yok. Kapatırız abi sürekli. Önemli değil o. Şimdi buradan tek tek her şeyi koymak istiyorum. Açıkçası unstealable yapılıyormuş 9 Robux'a. Ben ilk başta bunu unstealable yapayım. Evet, şöyle aldık ve şu anda unstealable oldu bu. Yani bu hiçbir türlü çalınamaz abi. Yani sürekli bende kalacak.
O yüzden buradan 90 Robux almama gerek kalmadı. Şimdi buradan Rainbow Wi-Fi yapılıyormuş. 9 Robux'a Rainbow yapacağız yani bunu. Bayağı iyi olacak. Hem kendi... Aa bir dakika ama kendi gider mi acaba böyle yaptığımız zaman? Nereye gitti? Heh. Abi bir an gitti sandım. Şu anda Rainbow Grandma oldu. Bayağı iyi şu anda ve çalmaya çalışıyor ama çalamaz. Evet, şu anda 550 milyon oldu ve Give All Trace yaptığım zaman, yani 15 Robux'a bunu verdiğim zaman bakalım ne olacak abi. Şu an çok merak ediyorum gerçekten ve verdim. Şu anda kaç milyar verecek? 3 milyar veriyor saniyede. Oha! Abi şu anda saniyede 3 milyar veren pet var ve şu anda oyundaki en iyi pet bu. Yani şöyle üstündeki bütün şeyleri sayalım. Böyle yeni gelen güncellemedeki traits var. Üstüne bubble trait'i var, particle trait'i var. Crab trait'i var, Nyan Cats, işte Meteor, onun dışında Taco, Tung Tung ve Unsteal <laughs> bayağı iyi pet bu arada. Abi şu anda gördüğünüz gibi oyunun en değerli petine sahibiz bu şekilde. Şimdi ben açıkçası bunu satabiliriz aslında ya da biri alır bunu. Şu anda base'i falan kapatmakla uğraşamam ya da kapatalım şimdi, bu bug'a falan girer, çalarlar falan. Gerek yok abi. Şimdi ben bir tane şuradan Nuclearino falan çıkarmaya çalışacağım. Çünkü bu peti de fullleyip sizlere göstermek istiyorum ne kadar verdiğini. Acaba birinde var mı? Bir ona da bakalım. Birinde varsa direkt birinden dızlayabiliriz. Bu arada şurada bir tane daha gram maram var. Onu da alabiliriz aslında ya. Şöyle bir dızlayak şunu. <laughs> Abi tam çalıyordum geldi vurdu ya. Neyse o kızdan iki taneyi çalmaya gerek yok. Bir tanesini zaten çaldık. <laughs> Diğerine gerek yok abi zaten. Yeterli şu anda. Şimdi bana dediğim gibi şu Nuclearino gerekiyor ve 1. Oha kaç para veriyor bu? Oha kanka bu ne? Bu nasıl bir para kasma oğlum? 150 milyar veriyor ve benim şu anda çarpanım 1x. Yani hayvan gibi para veriyor oğlum bu. Bayağı iyi lan. Bir de benim Rebirth'le çarpan falan arttırdığımı düşünsenize. Bu normalde 12, 13x'e kadar gitmesi gerekiyor. Yani çarpan 13 oluyor. Buradaki 3 milyarı da 13 ile çarptığımız zaman 50 milyara yakın hayvan gibi bir petimiz var. Yani saniyede 50 milyar alabiliyoruz. Yani bayağı iyi abi. <laughs> Şu anda sıkıntı olmaya başladı. Gerçekten sağlam bir pet. Evet abi şu anda Nüklerino geliyor ve ben bunu korumam gerekiyor. Açıkçası yanına gelen adamlara vurmam lazım. Şöyle git bakayım kankam. Sen de git bakayım aslanım. Şuradan şöyle bir uzaklaş bakalım. Çünkü bunu benim almam gerekiyor açıkçası. Benim ne kadar benim olursa o kadar iyi olacak açıkçası benim. Abi şimdi oyunda şöyle bir mantıksız bir şey var. Bu adam sürekli Medusa'yı eline alıp sürekli basabiliyor ve beni yerden kaldırmıyor şu anda kanka. Yani oyunu yapan arkadaşa seslenmek istiyorum kanka açıkçası. Kankam oyunu gerçekten güzel yapmışsın, helal olsun sana. Yani Medusa'yı sınırsız olarak anında kullanabiliyor abi adam. Ve benim şu anda çalınamaz peti çalmaya çalışıyor. Aynen kanka çal onu, ne olacak? Abi adamın elinde pet varken beni nasıl Medusa yapabiliyor? Ben onu anlamış değilim. Adamın elinde pet var kanka, bu nasıl olabiliyor? Evet abi ben şimdi tekrardan farklı bir sunucuya geçtim. Çünkü o adam beni salmıyordu abi. Şimdi bir tane Nüklerino istiyorum. Abi orada Nüklerino mu geçiyor? Ben mi yanlış görüyorum? Evet ve Rainbow versiyonu abi. Koş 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 koş. Abi onu sana salmayacağım. Boş yere uğraşma. O benim kanka. Benim. Boş yere uğraşma kankam. Evet abi şu anda aldım ve base'i kilitledim.
Şöyle göstereyim, şu anda oyunun en iyi ikinci petine de sahibiz. Rainbow versiyonlarına girelim. Şöyle göstereyim, şu anda oyunun en iyi ikinci petine de sahibiz ve buradan şimdi hızlı bir şekilde bunu unstealable yapmak istiyorum. Ve unstealable yaptıktan sonra şimdi hazırsanız bütün şeyleri buna vereceğim ve ne kadar vereceğine hızlıca bir bakalım. Evet abi, şöyle verdim ve şu anda gelmiş olması gerekiyor. Evet, şu anda 915 milyon veriyor. Evet abi, şu anda oyunun en iyi iki petine Rainbow versiyonu olmak üzere şöyle göstereyim ve full trade, yani bütün büyülerin olduğu en iyi iki pete sahibiz. Sadece La Grande Combinazione kaldı abi. Onu da aldığımız zaman oyunun ilk 3 petine sahip olacağız. Yani oyunun en iyi 3 secret petine ve bütün büyülü ve bütün rainbow versiyonlu haline sahip olacağız. Bu arada şunu da alalım. Pet'i de sizlere göstereyim çünkü bu pet bende yoktu. Normal videoda da gösteremedim, normal oyunun videosunda. Şöyle birlikte inceleyelim sizlerle. Normal La Grande Combination'ın yarısı gücünde, yani normalde 10 milyon veriyor La Grande, bu 5 milyon veriyor. Bu arada kapının önünde biri mi dolaşıyor? Gölge falan geldi. Yani La Grande'nin yarısı gücünde. Bu arada gücü iyiymiş yani. Ben bunu normalde böyle 500k falan verecek sanıyorum ama bu normalde 500 milyon veriyormuş ve normal hali bayağı iyi. Abi bu arada şu pete bakarken şurada bir sürü şey oluyor ya, gözümü çekiyor kanka direkt. Şurada 3 milyarı gördükçe bir de ne yaptım ben diye isim geliyor yani kendime açıkçası. Abi harbiden sağlam bir pete sahip olmuşuz bu arada. Şurada hotspot var aslında, şunu bir alsak mı diyecektim. Adam son anda kapattı, bir restart atalım. Evet abi, şimdi etrafa bakalım. Şurada hotspot var aslında. Şunu da bir benim base'e yollayalım. Oha, burada adamda bir sürü şey var. Bir dakika, bunu bir bakalım mı? Oo, nüklerino falan var. Zaten bende var da. Abi bir dakika, bundan bir tane gram maram falan dızlarsak iyi olur aslında. Ya da event falan mı başlatsak? Burada bakın, Robux'ta event başlatabiliyorsunuz. 50x luck'lı event falan var mı acaba? Nasıl başlatılıyor? Abi burada 2x hız alabiliyormuşuz. Perma bayağı iyi bu arada. Bunu açıkçası ben alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü petleri çalarken işimize yarıyorsa gerçekten bayağı olacak. Bu arada şurada La Grande geliyormuş. Şunu bir alalım. Şunu da fullleriz. Oyunun petlerini toplayalım böylece. Evet abi, ben şuradan 2x hızı almak istiyorum ve hızım şu anda normalden 2 kat hıza gelmesi gerekiyordu. Evet geldi abi. Oha çok iyi. Oğlum peki bir dakika, pet çalarken bu hız gerçekten işimize yarıyor mu onu denemek istiyorum ben şu anda. Çünkü bu eğer ki hız pet çalarken işimize yarıyorsa bayağı rahat bir şekilde çalarız diye geliyor. Bu ne kanka? Kill TF. Aa, oğlum sen kimin petini çalıyorsun kanka? Abi şu anda bayağı bildiğin adminlerle aynı <laughs> hızda gibi bir şeyiz bu arada. Şuradan bir tane pet çalmaya çalışalım mı peki? Şöyle girip vursam falan kafasına, abi kapattı ya. Neyse restart atalım. Evet abi, restart atınca da gitmiyor. Böylece denemiş olduk. Bunu da Gripus Medusa geliyor. Şunu da alalım bu arada kendimize kankam. Oğlum sen trapliyken nasıl koşturabiliyorsun peki? Adam kanka traplenmiş ha, buga girmiş. Üstünde gitmiyor çünkü. Okey abi. Abi adamın kafasında dolandım kanka. Open falan diyorum. Adam oyundan çıktı. Mükemmel kanka. Ve ben nasıl içeri girdim? Gerçekten ben bunu artık sorgulamak istiyorum. Yani nasıl içeri girdim ben?
Kankam çalamıyorsun onu, bak çalamıyorsun. Üstünde çalınamaz yazıyor, anlıyor musun? Adam çalınamaz yazan şeyi <laughs> çalmaya çalışıyor kanka, anlamadım. Burada Las Tralaleritos da var, yani kadın versiyonu. Bu bizim Los Tralaletos'un. Bunu da bir alalım. Bu arada Moon Road'muş. Farklı şeyler de var. Aa, burada Moon Road versiyonları da var. Bayağı iyi abi. Şöyle base'imize ne geliyorsa kanka alalım. İki tane daha secret geliyor. Şunları da base'imize yollayalım. Ne oluyor? Bir dakika, bir şeyler oluyor şu anda. 12 saatlik 4x luck var. Bayağı iyi. Aha, bir tane daha Gram Maram geldi. Ben bunu alayım ve fulllerim açıkçası. Güzel. İki tane full Gram Maramımız olacak. Kankam uzak dur benim base'imden. Evet, şu an bir tane daha burada full versiyonlu Gram Maram yapmak istiyorum açıkçası. Şunu da bir fullleyelim ve güzel bir iki tane petimiz olsun. Şöyle fullledim kankam onu da. Yok, fulllemedik, daha doğrusu şey yaptık. Rainbow versiyonuna çevirdik. Şimdi bunu unstealable yapmak istiyorum. Ondan sonra da bütün trade'leri basmak istiyorum. Şöyle ver kankam bunu da. Evet, şöyle 15 Robux'a full bütün büyüleri de basayım ve 3 2 3 tane, aynen 3 tane çalınamaz petimiz, efsane bir petimiz olmuş oldu. Bu da 3 milyar veriyor saniyede, bayağı iyi bu arada. Ve eğer ki ben yeni güncellemede yeni secret, yani bunların daha üzerinde bir secret gelirse ben hızlı bir şekilde bunları da yapmak istiyorum. Yani alıp burada fulllemek istiyorum. Ki ne kadar güçlü olduğunu hep birlikte görürüz abi. Abi oyunda dediğim gibi Robux'unuz varsa eğer ki Robux'unuz varken hiçbir ya yapamayacağınız hiçbir şey yok kanka bu oyunda gördüğünüz gibi. Yani Robux'la her şeyi yapabiliyorsunuz abi bu Roblox'ta, bayağı iyi bir şey o yüzden. Yani sağlam bir şekilde gördüğünüz gibi zaten gösterdim. Çok rahat bir şekilde kasılabiliyorsunuz abi. Robux her şey demektir yani, bilginiz olsun. Bu arada base'imiz açık kalmış kanka. Millet ha bak kanka, bu adam anlamıyor galiba bak. Şurada unstealable yazıyor kankam bak. Çalınamaz yazıyor. Çalınamaz. Sen hala niye bunu çalmaya çalışıyorsun anlamıyorum. Ha bir de şöyle bir şey var. Burada 900 milyonluk var. 3 milyarlık var. Yani adam gidiyor 900 milyonluğu çalmaya çalışıyor. Yani anlamış değilim kanka. Nasıl bir <laughs> mantıkla çalışıyor bu adam, hiçbir fikrim yok. Ben Robux Shop'a bir bakmak istiyorum açıkçası. Yeni ekstrem bir şey var mı? Admin alınıyor 250 Robux'a. Oha, bayağı iyi. Buradan bir tane admin çekeriz aslında. Ve burada OP admin var ve istediğin brain rot'u ve istediğin event'i istediğin zaman yapabiliyormuşsun. Oha, bayağı iyi. Oha kanka, çok iyi şeyler var oğlum bu oyunda. Ben bununla var ya her şeyi yaparım kanka. Burada bu arada kilitlerin içinden de geçme varmış. Ben bunu da alırım bu arada. Güzel abi, efsane video fikirleri şu anda hazır. Bunları hızlı bir şekilde yaparız ve Carry Unlimited, Steal Unlimited Amount. Oha, tek seferde bir sürü brainrot çalabiliyorsun. Oha oğlum, çok iyi şeyler var. <laughs> Oğlum bunlar ne kanka? Bir dakika. Bütün indeksleri tamamlama varmış orada 50 Robux. Oha, bir dakika. Bayağı iyiymiş. Bunları da yaparız. Güzel. Kankam çalınmıyor, çalınmıyor. <laughs> Anlamıyorsunuz mu kanka? Hayır, üstünde unstealable yazıyor kanka. Hala çalmaya çalışıyor. Ben anlamış değilim bu elemanları ya. Peki benim merak ettiğim bir şey var. Eğer ki rebirth atarsam Bu petler gidiyor mu? Yani ben gerçekten bunu şey yapmak istiyorum abi. Çünkü eğer ki gidiyorsa gerçekten çok sıkıntı. Evet abi, videonun burada sonuna gelmeden önce bir kişiyi buradan kicklemek istiyorum ve oyundaki en fazla parası olan kişiyi kicklemek istiyorum. Yani Cooler, Oscar ya da bir bakalım base'lerinde hangilerin en iyi petleri var. Bir ona bir bakalım. Ona göre birini kickleyelim buradan. Evet abi, şurada birine vurmaya çalışıyor. Hızlı bir şekilde ben bu elemanı kicklemek istiyorum kankam ve son olarak 3 Robux'um kalıyor. Yani bütün Robux'umu bu elemana basacağım. Ve şu anda evet adamı kickledim ve adama çalmasına yardım ettim derken hayır ya. Kanka adamın base'indeyken niye peki elinden gitti pet? Yani adamı kickledim ama elinden gitti. Neden öyle oldu? Yani ne güzel adamın çalmasına yardım edecektim yanlışlıkla da olsa ama maalesef ki yapamadık. Yapacak bir şey yok abi. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelin. Umarım sizleri eğlendirebilmişimdir. Ve dediğim gibi eğer ki açıklama kısmındaki Discord sunucunuza katılarak çekilişlere katılabilirsiniz. Şu anda gerçek oyunda kendi Lagrande kombinasyonu çekilişimiz var. Ona hızlı bir şekilde katılabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için de like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.